Selamun Aleyküm arkadaşlar. Tecvid kurallarını öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz meddi lin. Arkadaşlar, meddi lini öğrenmeden önce lin harflerini öğrenmemiz gerekiyor. Lin harfleri iki tanedir. Cezimli vav ve cezimli ye harfleri. Yalnız bunların lin harfi olabilmesi için kendisinden önceki harflerin harekesinin mutlaka üstün olması gerekiyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Üstün harekeden sonra gelen cezimli vav ve cezimli ye harflerine lin harfi denir. Örnek kelimelerimize bakıyoruz. Nevm kelimesi var. Nevmun. Arkadaşlar, ortada cezimli vav harfi var. Kendisinden önceki harfin harekesi de üstün. Dolayısıyla bu vav harfi lin harfidir. Hayır kelimesi var arkadaşlar. Ortada cezimli y harfimiz var. Cezimli y harfinden sonra önce üstün hareke var. Ha'nın harekesi üstün, feta. Dolayısıyla buradaki y harfi lin harfidir arkadaşlar. Evet, geçiyoruz meddi linin tarifine, tanımına. Meddi lin şu. Lin harfinin bulunduğu kelime üzerinde vakıf yapıldığında, yani durulduğunda lin harfinden hemen sonra sükun gelirse meddi lin olur ve lin harfi uzatılarak okunur. Uzatma harekede değil, lin harfinin mahrecinde olur. Arkadaşlar, tekrar ediyorum. Lin harfinden sonra sükun gelirse meddi lin olur. Meddi linin sükunu lazımi sükun, yani daimi kalıcı sükun ya da arızı geçici sükun olabilir. Evet, demiştik ya, lin harfinden sonra sükun gelirse meddi lin olur. Bu sükun iki çeşit olabilir. Bir lazımi, daimi, kalıcı, iki arızı, geçici sükun olabilir. Kur'an-ı Kerim'de sadece iki yerde lin harfinin sükunu lazımidir. Yani geçildiğinde de durulduğunda da var olan sükuna lazımı sükun diyoruz. Bunlardan biri Meryem suresinin başındaki Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad ayetindeki şurada arkadaşlar. Şuraya bakıyoruz. Buradaki sükun. Diğeri ise Şura suresinin başındaki Ayn, Sin, Kaf Ayetidir. Buradaki ayın harfinde olan sükun. Bu ayetlerdeki ayın lafızlarının sükunu arkadaşlar ayını açarak yazmış. Bakın. Şuradaki sükun lazimidir. Yani durulduğunda da vardır, geçildiğinde de vardır. Dolayısıyla lazımıdır, kalıcı sükündür. Bu kelimeler tul okuyuşta, yani yavaş okunuşta 3 elif miktarı uzatılır. Tevassut okuyuşta orta hızdaki bir okuyuşta ise 2 elif miktarı uzatılır. Bu iki yer dışında kalan meddilinlerin sükunu ise arızı sükündür. Evet, iki örnek hariç arkadaşlar diğer meddilinlerin sükunu arızidir. Yani geçici sükündür. Durduğumuz zaman sükun cezim ortaya çıkar. Geçtiğimiz zaman kaybolur. Evet. Arkadaşlar meddilinin sükunu arızı sükun olursa hızlı okuyuşta en az bir elif miktarı uzatılır. Hızlı okuyuşta. Orta okuyuşta 2 elif miktarı, yavaş okuyuşta ise 3 elif miktarı uzatılır. Arkadaşlar örneklere geçiyoruz. Örneklerde konuyu daha iyi anlayacağız. Min havfin kelimesi var arkadaşlar. Hemen lin harfine bakıyoruz. Bakın cezimli vav harfi lin harfidir. Kendisinden önce üstün hareke var. Kendisi cezimli. Dolayısıyla lin harfidir. Arkadaşlar min havfin. Bakın normalde böyle okuduğumuz zaman burada meddilin falan yok. Ama durursak, havf kelimesinde durursak arkadaşlar burada dolayısıyla cezim oluyor. Yani sükun ortaya çıkıyor. Geçici bir sükun ve meddilin oluyor. Bunu yavaş okuyuşta ne yapıyoruz? 3 elif miktarı uzatıyoruz. Min havf şeklinde okuyoruz. Evet. Vav harfini 3 elif miktarı uzatarak okunur. Arkadaşlar burada örneklere geçiyoruz. Kureyş suresindeki meddi linleri bulacağız ve tecvidli bir şekilde okuyacağız. Arkadaşlar önce lin harflerini buluyoruz. Bakın cezimli Y harfi var. Kendisinden önceki harekeni üstün. Dolayısıyla buradaki lin harfi. Kureyşin diye okursak lin meddilin olmaz. Ama durursak Kureyş diye ayet sonudur. Durduğumuz zaman meddilin ortaya çıkar. Dolayısıyla şu kelimede meddilin vardır ve şu şekilde okunur. Kureyş Evet, sayf kelimesine bakıyoruz arkadaşlar. Burada da cezimli Y harfi var bakın. Ve kendisinden önceki harfin harekesi de üstün. Dolayısıyla bu nedir? Lin harfidir. Cezimli Y harfi. Ve sayfi arkadaşlar böyle okursak meddilin olmaz. Ama durursak bakın cezim olur f'nin harekesi ve meddilin olur. Şu şekilde uzatarak okuruz. Ve sayf. Evet, diğer örneklere geçiyoruz. Şurada beyti kelimesi var arkadaşlar. Cezimli Y harfi var bakın ortada. Bu lin harfidir. Kendisinden önceki harfin harekesi üstün. Burada durduğumuz zaman arızı geçici sükun olur ve meddilin olur. Hesel beyt şeklinde okuruz. Evet. Şu kelimeye geçiyoruz. Havfin. Şuradaki vav harfi lin harfi, cezimli vav harfi kendisinden önce üstün harekesi var. Harekesi var arkadaşlar. Durduğumuz zaman burada meddilin ortaya çıkmış oluyor. Şu şekilde okunur. Havf şeklinde okunur arkadaşlar. Evet. Şurada örneklerimiz var arkadaşlar. Bu örneklere bakıyoruz. İlk kelimemiz nevmun kelimesi. Durduğumuz zaman meddilin olur. Bakın. Lin harfi şu vav harfi. Kendisi cezimli, kendisinden önceki harfin harekesi üstün. Dolayısıyla bu lin harfi durduğumuz zaman meddilin olur. 3 elif miktarı uzatırız. Nevm şeklinde okuyoruz. Evet. Dairatus sev. Burada aynı şekilde vav harfi lin harfidir. Cezimli. Kendisinden önceki harfin harekesi üstün. Dolayısıyla lin harfidir. Durduğumuz zaman meddilin olur. Geçtiğimiz zaman olmaz arkadaşlar. Geçtiğimiz zaman şu şekilde okuruz. Dairatus sev'i normal okuruz. Ama durduğumuz zaman dairatus sev. Evet. Bu örneğe geliyoruz. Lin harfi, vav harfi arkadaşlar. Geçtiğimiz zaman normal okuyoruz. Haseral mevti. Ama durduğumuz zaman mevt diye. Haseral mevt Durduğumuz zaman meddilin ortaya çıkıyor. Evet, aleyhi kelimesi var. Normal okuyuşta aleyhi ama durduğumuz zaman aleyh şeklinde okuyoruz. Çünkü burada meddilin var. Evet, cenneteyni Y harfi, lin harfi. Burada da Y harfi, lin harfidir. Geçtiğimiz zaman normal okuyoruz. Cenneteyni diye okuyoruz. Ama durduğumuz zaman meddilin oluyor. Şu şekilde okuruz. Evet, harekesi cezim olur durduğumuzda. Cenneteyn. Evet, son örneğe geçiyoruz. Y harfi var. Cezimli Y harfi. Kendisinden önceki harfin hareketi üstün. Bakın arkadaşlar. Dolayısıyla bu lin harfidir. Geçtiğimiz zaman herhangi bir kural olmaz. Normal okunur. Bil gaybi şeklinde normal okunur. Ama durduğumuz zaman arkadaşlar meddilin olur. Durduğumuz zaman şurada sükun ortaya çıkar, cezim ortaya çıkar ve meddilin olur. Şu şekilde uzatarak okuyoruz. 3 elif miktarı. Bil gayb. Evet arkadaşlar, konumuzu tamamladık. Bir sonraki konumuzda, bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.